Bir zamanlar Minecraft parodileri şehrinde bir askeri okul varmış. Bu askeri okulda 10 öğrenci ve sert bir komutan varmış. Bu öğrencilerden sadece bir tanesi bu okuldan mezun olup komutan olacak. Sizce hangisi komutan olur? Tahminlerinizi yorumlara yazın bakalım.
Askerler rahat. Hazır ol. Selam dur. Nasılsın asker?
Sağ ol.
Evet, şimdi iyi dinleyin beni. Bu askeri okulda sadece disiplinli olanlar komutan olabilir. Komutan olmak istiyorsanız tüm kurallara uyacaksınız. Aranızdan sadece bir kişi komutan olacak. Sizi bir sürü eğitime sokacağım. Bu eğitimden geçip en yüksek puan alan bir kişi komutan olacak.
Emredersiniz komutanım.
Güzel. Şimdi eğitim başlıyor. Haydi başlayın. Herkes barfix çeksin. En çok barfix çeken yüksek not alır.
Ha! Ha! Ha!
Sen arkadaki şişko. Tut şu demirden, hadi barfix çek.
Komutanım tutamıyorum.
Nasıl tutamıyorsun? Tut.
Tutamıyorum komutanım, zıplayamıyorum.
Eh neyse, hadi hep beraber. Pes etmeyin hemen.
Komutanım yoyuldum.
Pes etmeyin hemen. En sona kalan yüksek not alır. Ha, of ya. Yoruldum.
Komutanım yapamıyorum.
Şişko, sana eksi veriyorum. Sadece bebek asker kaldı. Diğer herkes hemen pes etti. Aferin bebek asker.
Sağ olun komutanım.
Arkadaki sıska, sen bir daha barfix çek.
Hayır, yapamıyorum komutanım.
Sıska ve Şişko, ikinize de eksi. Bebek asker aferin, sana artı veriyorum. Diğer birkaç kişiye de artı veriyorum. Yine iyi yaptınız. Ama Şişko ve Sıska'ya eksi. Şimdi sıradaki eğitime geçiyoruz. Evet çocuklar, hazır mısınız? Halter kaldıracaksınız. Kaldıranlar artı alır, kaldıramayanlar da eksi alır.
Ha? Ha! Komutanım kalkmıyor bu, kalkmıyor.
Kaldır şu halteri Şişko, kaldır diyorum sana.
Ha! Kalkmıyor komutanım.
Ah, Şişko eksi.
Komutanım kaldırıyorum. Ha! Oo!
Hadi çocuklar yapabilirsiniz, kaldırın. Bebek polis, bebek asker aferin. Zengin zombi ve kaldırabilen diğerleri, hepinize aferin. Halteri kaldırabilen herkese artı veriyorum. Kaldıramayanlara da eksi.
Komutanım ben halteri kaldırmaya çalışıyorum ama kalkmıyor.
Eh, neyse sıradaki eğitime geçiyoruz. Evet çocuklar, hazır mısınız? Eğitim devam ediyor. Sıradaki eğitim duvara tırmanma. Bu duvara tırmanıp arkasına geçebilen artı alır. Haydi bakalım bebek asker, sen başla.
Emredersiniz komutanım.
Aferin. Bebek polis hadi.
Emredersiniz komutanım.
Olamaz. Yapamadım.
Geç şöyle kenara.
Neredeyse yapacaktın.
Hadi herkes tırmanmaya çalışsın bakalım. Yapamayanlar sağ tarafıma geçsin. Yapanlar da sol tarafıma geçsin.
Komutanım ben de yaptım.
Aferin, bebek askerin yanında bekle. Hadi in çocuklar, hadi in, başarabilirsiniz. Aferin evladım, bir kişi daha geçti.
Tırmanamıyorum.
Sıska, Şişko, size yine eksi veriyorum.
Ama komutanım benlik bir durum yok ki, tırmanamıyorum.
Geçen 3 kişiye artı, diğerlerine eksi.
Öf ya, zormuş bu. Neredeyse tırmanacaktım. Evet kardeşim, bayağı bir zordu. Bebek asker hepsini geçiyor, şuna baksana.
Neyse çocuklar, sıradaki eğitime geçiyoruz. Hazır olun. Evet çocuklar, bu